Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün 15 Haziran 2024 Kurban Bayramı arifesi Balıkesir Gönen yine güzel bir Kurban Bayramı arifesinde sizlerle birlikteyiz. Her yıl olduğu gibi bu yılda şöyle güzel bir videomuzu izleyin. Kurban fiyatları kaça satılıyor, kaça gidiyor? İyice şöyle bir araştırın. Videomuzun sonunda da tabii ki her zaman olduğu gibi hoşça kal diyeceğiz. Bir dahaki 2025 Kurban Bayramı'nda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Neyse, pazar uzun, cep kısa, gece uzun, yorgan kısa.
Hacı abi bak, bu kurban tam senlik.
Vallahi.
Ya benim ama bu çok şey.
Bak çılgın.
Çılgın bu.
Sen yaşlısın, o genç.
Genç de genç.
Seni de genceldir.
Köprüden geçirir bu.
Heh.
Ya bu biraz şey
Seni öbür tarafa bak, köprüden jet gibi geçersin.
Köprüden geçirir bu acı.
bak Nuri ne diyor bak.
Heh.
Bu diye seni yarı yolda bırakır diyor ona.
Azıcık salla bunu ama.
Bak.
Azıcık zayıf bu.
Ya köprünün üstünden bununla geçmeye çalışırsa hacı zaten direkt aşağı gitti.
Azıcık zayıf bu.
<laughs> Sen, ayarla. Sen direkt aşağı gittin hacı.
Hoş geldin beyefendi.
Hacı abi hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Maşallah malları tezgah çıkarmışsınız.
Evet.
<clears throat> Gel bakalım ilk konuşmayı seninle yapalım. Her sene yaparım ben biliyorsun.
Tamam.
Bunlar senin mallar. Bunlar Alaşar'ın malları.
Evet.
Kaçar para istiyorsunuz bunlar efendim?
10.
10'dan 20.
Evet. Ona da 4.
4. Talep nasıl?
Şu ana kadar soran olmadı.
<laughs> Sonuna kadar. Sorun olmadı, o da güzel.
Hayır.
O da güzel. Tamam.
Bağla gör bağla.
Enişte selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nerenin malı bu?
Bunlar buranın tütüncü.
Ben de tütüncüden ya.
Aa.
Hayır ben de Alaşar diyelim hadi ya. Az yukarıdan. <laughs> Bunlara klima açsana abi. Niye böyle yaptın?
Hiç açamayacağım şimdi. Bak zaten mahvoldu, karıdan fırça yiyoruz.
Eyvah.
Yani bunu 15 dedik be usta.
Kaç para bu?
Buna yapacağız.
Yatan?
Bunu verdim ben.
Verdin mi?
Verdim.
Tamam.
Ya bu koyun kaldı. Bunu vereceğiz. Damızlık da gitse bu hayvan gidecek. Kalsa da götüreceğim.
Gider değil mi?
Zaten ya hadi buraya giriş parası veya 100 lira.
Aynen.
Çok korkutucu bana.
Doğum yaptı. O koyun yaptı. Doğum yapmadı.
Şenol Bey hoş geldiniz.
Ne diyorsun ona?
Hangisi?
Toplu.
16 işte. Taş gibi koyun. Doğum yanmadı.
Çok çok bakmışım da yağdan yemiyorsunuz.
Doğum yanmadı.
Yapın işte belli. Çok yağlı. Çok yağlı yani.
Yanmayalım ben ne? Yanmayalım.
Çok geldi değil mi Hacı abi ya?
Hacı abi çok geldi biraz ama.
Ama agam da taş gibi koyundu yani. Koyun taşı mı olur ya?
Ya koyun da kuvvetli sadece baksana be ya, maşallahı var.
He?
Hani şartlar zaten belli
Ama Hacı babama ağır geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şenol, biliyorsun.
Gelen can, gelen.
O taş, şu taş gibi koç mu şu? Ona ne üstün?
Ya yaparım bir şeyler ben.
Söyle bakalım ben. Aksi bu yarın yayınlayacağım ben bunu YouTube'da.
Yarın yapacağım. Bu yanma.
Söyle bakalım kaç para o? İzlemez zaten Gönen'den kimse.
20 lira.
20 lira. İyi, ben de benim dayımdan aldım kendi köyümden.
Sen nerede?
12 liraya Alaşar'dan.
12 lira hayvan yok bize.
Nasıl 12 lira yok?
Alaşar muhtarı bu arkadaş.
Şu kaç para mesela?
13,5.
İşte benim aldığım taş gibi ona 10 çeker. Demek ki pazara gelsem benimki 16 lira.
Yani.
Neyse ben de 12'ye aldım, dayımdan aldım ama iki kurban vadeli.
Bir dahakine. Bu değil, bir dahakine.
Geçisi gelecek senededir. Ondan önceki seneye, sonraki seneye vereceğim parayı.
Oo, 26'ya.
He.
Bir sene geriden gidiyorum ben.
26'ya.
Öpüyorum size.
Vallahi.
Mehmet abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz Şenol'cum. Hayırlı günler.
Terli su içme. Hacı abi ne kadar bu?
Parası mı?
He.
15.
Ama bu babamdan yaşlı gibi duruyor. Doğru mu?
Vallahi bu bandan yaşlı da olsa dişleri yerinde ya.
<laughs> Yerinde mi?
Ha. Dişleri düşük olsaydı.
Kaç salım bu?
Ha?
Kaç salım?
Vallahi herhalde 7 yaşında bu.
Evet. Belli. Nerenin malı bu?
Ben kaybılalıyım.
Ben de Alaşarlıyım. Demek ki yörük yörün kokusundan anlıyor. Hadi bir bay bay yap bakalım da tarihe geç. <laughs>
Ya Allah.
Baba aman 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 hacı babam. Maşallah sizin kurban çok çılgın. Kaça gitti? 13. 13 iyi, hayırlı olsun. Nereye gidiyor şimdi hacı babam nereli?
He?
Hacı babam nereli?
Bakırlı.
Bakırlı'dan. Tamam. Ha. Kapat. Kaç hacı baba kaç? Tamam hadi hayırlı olsun hacı baba. Hadi bakalım. Evet, Gönen hayvan pazarı gerçekten bu kurban bayağı bir hareketli. Şöyle biz de az önce izlediğiniz gibi teker teker videomuzu almaya çalıştık.
Alım satım var. İki tane de burada dünya güzeli var. Bu dünya güzelleriyle de bir selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Pazardan memnun musun Ramazan abi?
Yok, hiç memnun değilim.
Sen?
Ben de memnun değilim kardeşim.
Neden?
Soran yok ya.
Ya bunu sormazlar. Bunun boynuzları çok uzun zaten. Sivri.
Bu da boynuzsuz ya Şenol.
Bak bunu
He.
Bu da boynuzsuz bu oğlum.
boynuzsuz bu da.
Demek ki pazarlamacılarda bir sıkıntı var o zaman.
Bak.
Bak malda bir şey yoksa
Milletin cebinde akrep var kardeşim.
abi bak.
Para yok para.
Ha?
Milletin cebinde akrep var ya. Yani hiç almasan da sor ya.
Bence ayarsızlık sizde var.
Ya yaşayamayız bu şekilde.
<laughs> Tamam hadi bir bay bay yapın bakalım. Ramacım aferin.
İnşallah satacağız.
Satarsın satarsın, daha akşama var. Selamünaleyküm. Hacı abi pazarın en renklisi sensin herhalde. Rengarenk.
Bedava video çektirmiyoruz ama.
Ha?
Bedava video çektirmiyoruz.
Parasını veririz abi.
500 lira.
Sıkıntı yok.
Sağ ol, bize hoş geldiniz.
Nerenin malı bunlar?
Şarol.
Şaroluk'tan.
Aha.
Ahmet abinin köyünden.
Aha.
Tamam. Mesela şu kaç para?
15 buçuk.
Şu.
15 buçuk.
Mesela şu.
16.
Onun arkasındaki mesela 12.
12.
He. Şu.
Sak keçi mi?
He he, keçi olan.
O 10 lira, 8,5 9 o şekil gidiyorlar.
10 lira. Anladım. Tamam, teşekkür ederim. Bir de el salla bakalım şöyle Şarol'a doğru. Tamam hocam. Evet, gördüğünüz gibi pazarda hani fiyatlar da çok da uçuk değil. Çok da düşük değil. Enişte hayırlı işler. Kimseye bir şey yapmıyoruz abi. Gene almışsın damızlığı ha. Kaç para istiyorsun buna?
13.
13 mü? Çok dedin. 10 lira de ona.
Ne yapıyorsun?
Bunlar nerenin mallarıymış?
Bilmiyorum sadece.
Ömerlerden Mesut duruyor orada ama.
Bu mu?
Kimin lan bu? He.
Video mu çekiyor? Video mu?
Sen de mi satılıksın bunlarla birlikte? Tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gençler nasılsınız?
Ulan bana bak sen de
Keyfin yerinizde değil mi?
Çakı gibi.
Ahmet de kurban aldın mı? Hangisini?
Lan şurada bir koyayım.
Hangisi be? Damat göstersin bakalım.
Burada bak abi.
Ha?
Şu ikinci bak. Şunların ikisi. İkincisi.
Karanın önü mü?
He tamam. Kaç paraya geldi?
8.
Ulan gene uyanık adamsın. Boşuna Ahmet Ağa dememişler sana.
Neriman.
Adamı köstürmüşsün gene ha.
Benim sülalem sıkı.
Sıkı.
Ben böyle bir parama vereyim ama beni bundan sıkıştırdılar da benim. Niye ben almazdım. Neden?
Vallahi.
Ben gezer gider hayır göre gelirim.
Benim bu şeyi bilmem sen bu.
Sen aldın mı?
Dur. Ben almam, alırım ben.
Ha sen öyle bakıyorsun.
Ha, bu Eriklovalı Mustafa'nın telefon numarası var mı sende?
Yok bacı babam. Kaleci Mustafa'yı söylüyorsun.
Ha?
Kaleci Mustafa'yı söylüyorsun.
Ha, onun güvesi. Kalecilerden.
Tamam ben ona söyledim mi sana yönlendiririm, olur mu?
Ya geçen benim yere bitmiş ya onun işi. Biri dedi bitmiş. Veli ben alırım dedi. Veli'ye sordum. Veli dedi işte Osman'a sordum bilmem ne.
Yorma kafanı. Veli dedi, Ali dedi, 49.50 onun sahibini bulamayız.
Ben onun sahibi bak.
Hadi bir bay bay yapın bakalım şöyle. Bay bay yap Ahmet Ağa.
Bak ben sahibini değil ileri geçerim ama istemem kötülüğü.
Tamam ileri geçme, sınırda kal. Hadi bay bay. Burada böyle bir Recep dayımız var. Bunlar kurbanlık mı olacak, damızlık mı?
Kurbanlık. Dur, dur. Herif aç kapıyı alırım bunları.
Kaça para istiyorsun bunlara?
Anahtarlar 8.
8'er liradan 16.
Aha.
Tamam senin telaşın çok, pazar ola. Evet. Gönen Kurban Pazarı böyle. Saat 12. İnce ince hareketlilik devam ediyor. Bugünlük de size bu pazarımızdan aktaracaklarımız bu kadar. Gelecek yine Kurban Bayramı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın.